TYT'de en fazla yükselişin yaşandığı ay olan Ocak ayının ortasındayız. Tabii ki şu anda birçok arkadaşınız yükseliş yaşayamadı ve şimdi ben bu cümleyi kurunca bana Ocak ayı bitti, hani yükseliş ayıydı TYT için, benim TYT'm yükselmedi gibi bir şeyler söylüyor olabilirsiniz. Ben kendi sınav senemde, mezun senemden bahsediyorum. Ocak ayının başlarında TYT'de 85 net civarı yapıyordum. Ocak ayının sonunda 100 net yapmaya başlamıştım ve bunu bir aylık süreçte değil 2 haftalık süreçte yapmıştım. Ama bunu ben nasıl yapmıştım ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Ocak ayı bildiğiniz üzere artık AYT'ye geçiş ayı ya da AYT odaklı çalışmaya başlamanız gereken ay olarak birçok yerde geçiyor. Ama biz bu çalışmayı yapmadan önce arkamızda sağlam bir TYT bırakmamız gerekiyor. Çünkü Şubat'ta bir MSÜ'müz var ve ondan sonra da artık gitgide zaten AYT temposunu daha çok artacağını düşünürsek bu ay içerisinde TYT için aklımızdaki soru işaretlerinin hepsini kapatıp bir sonraki aya sağlam kafayla geçmemiz gerekiyor. Ben bu konuda özellikle çıkmış tarafına çok çok önem vermiştim sınav senemde. Mezun senemde de 12. sınıfta da benim Ocak ayı kamp dönemi gibi bir dönemim olmuştu. 12. sınıfta tam bu işte aralığın 17-18'ine denk geliyor şu anda. Şubat başına kadarki olan sömestr tatilinde. Mezunda zaten bize her gün tatil gibiydi ama psikolojik anlamda kendimi daha iyi hissetmek için yine 12. sınıfların sömestr dönemine denk getirmiştim bunu. Yani siz de sömestr döneminizde birazdan bahsedeceğim çalışmayı yaparsanız kesinlikle ama kesinlikle mükemmel bir net artışı yakalayacaksınız. Arkadaşlar bu çalışmamız neyi içeriyor? Siz neyi yaparsanız TYT'de 2 haftada en az 10-15 netlik bir artış sağlayıp artık AYT tarafına geçmeden önce kafanızı rahat ettirirsiniz. Biraz bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki TYT dediğimiz şey aslında birbirine benzeyen konu ve soru tarzlarından oluşan bir sınav. Yani adı üstünde temel yeterlilik sınavı. Ben şu anda kendi koçluk öğrencilerime Türkçe için yılın başından beri sadece KPSS, DGS, TYT, AYT, ALES gibi ve MSÜ soruları gibi sadece ÖSYM'nin hazırladığı sorularını çözmeyi tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü ben kendi mezun senemde bunu yapmıştım. 26-27 net olan Türkçe netimi 35'lere çıkartmıştım. Buradaki amaç ne? ÖSYM dilini öğrenmek. Neden? Çünkü ÖSYM sana gidiyor kendi geçmiş sınav senesindeki hazırladığı sorulardan benzeyen ya da onu anımsatan soruları değiştirerek karşına koyuyor. Bu nasıl oluyor? ÖSYM'nin bir soru havuzu var. Oradan rastgele sorular seçiliyor. Sorular inceleniyor. Kolaydan zora doğru belirli bir denge gözetilerek bir sınav oluşturuluyor. Yani sen ÖSYM'nin özellikle TYT sınavı olduğundan beri, yani son 7 yıldaki sorularını çok ama çok iyi öğrenmek zorundasın. Ve ben burada size mükemmel bir kaynak önerisiyle geldim arkadaşlar. Alan Yayınları'nın konu konu çıkmış sorular son 7 yıl kitabını önereceğim size arkadaşlar.
Hem TYT hem MSÜ'de sizin çözmeniz gereken bütün sorular, yani sınavdaki bütün sorular bu kitapta toplanmış arkadaşlar. Ve işin güzel yanı bu kitap hem konu konu ayrılmış hem de kolaydan zora doğru sıralanmış. Hani şöyle yapabilirsiniz. Mesela bir tyt matematik denemesi çözdüğünüz zaman eksikleriniz belirlidir. Örnek veriyorum, mutlak değerde ben çok zorlanıyordum. Mutlak değer sorularında çok sıkıntı yaşıyordum. Açıyordum soru bankasından çözüyordum, onu yapıyordum, bunu yapıyordum. Benim onu yapmak yerine ne yapmam gerekir? Örnek veriyorum, bu kitabı alırım. Giderim buradaki mutlak değer sorularını kolaydan zora doğru sınırlandırılmış, sıralanmış bütün soruları tak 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 çözerim. Eksik olduğum bir soru tarzı varsa öğrenmiş olurum. Bakın şimdi mesela bu kitap şöyle bir son sayfasına bakayım. Kaç sayfa? 144 sayfa. Senin 14 gün tatilin var. Bunu 7 günde bitirmeni öneririm ben. Günde 21-22 sayfaya denk geliyor. O 21-22 sayfa dediğimiz kısımda şöyle baktığın zaman günlük 3-4 konuya bedel. Yani günde 3-4 tane konunun bütün sorularını son 7 yıldaki kolaydan zora doğru sıralanmış biçimde olan soruları çözersen 10 numara 5 yıldız olur. Mesela TYT Fen'den bahsetmek istiyorum. Sayısalcıyım çünkü. Şimdi burada girdiğiniz zaman kitabın içeriğine fizik, kimya, biyoloji olarak bu kitap 3'e ayrılmış. Doğru mu? Doğru. Evet. Tamam. Bu birçok kitapta var. Zaten FKB olarak ayrılması lazım. Bu kitabın ne özelliği var ya da neden bunu alayım dersen de işte burada konu konu bölünmüş olması ve kolaydan zora doğru gidiyor olması soruların sizin için çok çok güzel olacaktır. Ondan dolayı ben size bu alan yayınlarının çıkmış sorularını öneriyorum. Ayrı ayrı yapmışlar kitapları. Bana kalırsa bu anlamda da güzel olmuş. Çünkü kendi koçluk öğrencilerime ben açıkçası bu kitapların hepsini aldırdım. Ama bazıları dedi ki abi ben işte geçen ay sen bana söylemiştin, çıkmış bütün Türkçe sorularını almıştım. Ne yapacağız? Öyle olduğu zaman da örnek veriyorum Türkçeyi almazsın, gidersin fizik, kimya, biyolojisine fen, sosyal, matematiğini alırsın gibi bir durum var. Yani o anlamda da güzel olmuş. Kısacası ben size bu kitapları almanızı öneririm. Şimdi geldik bir diğer taktiğimize arkadaşlar. Yarı dönemde tamam çıkmış soruları çözün dedim. Güzel kitap. Bunun yanı sıra ne yapabilirsin? Arkadaşlar düzenli olarak her gün TYT denemesi çözmeniz sizin bu dönemde kondisyon kazanmanıza ve mükemmel bir net artış yakalamanıza yardım edecektir. Yani sen her gün hem TYT denemesi çözüp hem de TYT denemesini çözdükten sonra analizleyip orada eksik gördüğün konuların hepsini bu az önce bahsettiğim kitapta bulup tak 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 bütün sorularını çözersen yaklaşık bir hafta 10 gün gibi bir sürede hem konu eksiklerinin tamamını görmüş olursun, kapatmış olursun, hem de bir deneme kondisyonu kazanacağın için MSÜ öncesi TYT netlerinde güzel bir artış yakalayabilirsin. Benden size ufak bir tavsiye olmuş olsun bu video arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olup ve beni desteklemek için bir tane yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.